Merhaba, hoş geldiniz Zanka T V'ye. Yeni bir programda birlikteyiz. Buradan peşinen şöyle bir şey demek istiyorum. Arkadaşlarımla çekimdeyim şu anda. Benim gibi hareketli bir insanın sabit bir şekilde hani sizlere bir şey anlatmaya çalışması kadar hani kolay olmayan bir çalışma yok şu anda bana. Hepinizle paylaşmak istedim. Ve bu paylaşımda da fizik beden davranışlarımızın bizim iz düşümsel olarak nelere sebep olduğunu, nasıl okuması gerektiğini aktarmaya çalışacağım. Her zaman beni tanıyanlar çok iyi biliyorlar. Israrla bacak bacak üstünüze atmayın diyorum. Şimdi bu süre gelen bir zaten e, video dizimiz var. Video dizimizde bedenin dengelenmesini anlattık. Dişil eril prensiplerden bahsettik. Karaciğerden, öfkeden, e, böbreklerden bahsettik. Hep dönüp dolaşıp fizik beden üzerinde yapacağımız çalışmaları aktarmaya çalışıyorum. Şimdi fizik bedende siz diyelim ki sürekli sol bacağınızı sağ bacağınızın üstüne atarak kullanıyorsunuz. Bir bacak bacak üstüne atma hali maalesef çok yoğun bir miktarda kullanılıyor. Şimdi eğer bacaklardan herhangi birini diğer bir bacağınızın üstüne ve sürekli de aynı bacağı atıyorsanız o bacak boyunuzun uzun olduğunun altını çizmek istiyorum. Ve o bacak boyunuzun uzun olduğunun altını çizerken örneğin sol bacağınızı sağ bacağınızın üstüne atıyorsanız aslında dişil enerji prensibinde bir dengesizlik yaşadığınızı ve bununla birlikte de sağ taraf eril olduğu için sağdaki eril enerjinizi blokladığınızı göster, blokladığınızı ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla ben şimdi karşıdan baktığımda siz zaten e, solu sağ bacağınızın üzerine atan bir varlıksanız otomatikman dişil enerji dengesizliğiniz ortada. E, ya da diyelim ki normal şartlarda e, yürürken esas olan ve davranış hali kafatasının hep karşıda kullanılması. Çünkü Yaradan'ın yarattığı bu muazzam makina, bu muazzam iskelet sistemi dik durmak üzere dizayn edilmiş. Eğer ben kafatasımı karşıda kullanmak yerine önümde kullanıyorsam, önümde kullandığımda otomatikman hem bel omurlarına, hem boyun omurlarına, hem diz eklemlerine ve aynı zamanda ayak bileklerime zarar vermiş oluyorum. Yani bütün bedenin dengesi öne doğru gelmiş oluyor. Çünkü kafa nereye giderse beden zaten oraya gidiyor. Hani balık baştan kokar misali, kafa nereye gidiyorsa kuyruk da o tarafa doğru hareket ediyor. Sizin kafatasınız önde olduğunda aslında siz oluşturma işlemi yerine hep bir problemi çözme. Hani kafada kırk tilki var, o tilkiyi oraya mı koysam, oraya mı koysam, mevcut olan bir problemi çözme haline geçmiş oluyorsunuz. Ve kafa yine önde geldiğinde otomatikman burası önde olduğunda omuzlar da önde olacağı için hem akciğer hem böbrek hem kalın bağırsak hem kalp hem mide hatlarında bir blokaj yaşanacağı için bunlar daha evvel bahsettiğim meridyenler. Hani bu ırmaklar, nehirler akan, bizim bedenimizden geçen enerji, manyetik enerjilerin, manyetik alanların geçiş noktaları.
Burada bir blokaj oluyor ve siz her zaman verdiğinizi alırsınız. Sistem o kadar muhteşem bir dizaynla yapılmış durumda ki verdiğini, ektiğini biçmeden, kınadığını yaşamadan buradan gidemiyorsun. Buradan dolayısıyla hep verdiğini alacağın için burada verdiğin nefes şurada dönecek. Verdiğin nefes ve aldığın nefes buradan döndüğü için buradaki zaten problemli işlerle uğraşıyor olacaksınız. Halbuki kafatasınız karşıda durduğunda aslında siz oluşturan, fikirler üreten, yeni alanlara açılan, yeni olasılıklar yapan ve harekete geçen birisi olacaksınız. Ve kafatasınız önde olduğunda, geçenlerde bir paylaşım yaptım. Kafatası önde olan kişide erteleme duygusu olur. Hep bir şeyleri ertelersiniz. Çünkü hayat akıp geçerken siz hayata bakmak yerine kafanız önünde geçmişle ilgili problemlerle takılıyor olmuş olursunuz. Dolayısıyla kafatasınızın önde kullanılması da geçmişe takıntılı olmanızı gösterebilir. Problemler çözmeye çalıştığınızı, problemler için sürekli düşündüğünüzü gösterebilir. Kafataslarımızı lütfen karşıya kaldırıyoruz. Bütün bedenin dengesi çünkü kafanın üzerinden çok daha kolay hallediliyor olacak. Zaman zaman otururken tek elinizi böyle yanağınıza dayıyor, boynunuza kuvvet vermek istiyor olabilirsiniz. Buradaki hangi bölgeye yapıyorsanız o bölgedeki boyun omurlarınızda sıkıntı olma olasılığı vardır. Kafatasınızı taşıyacak gücünüz yoktur. Onun için lütfen sana ne ve bana ne egzersizlerini yapmayı ihmal etmeyin diyorum. Ee, ya da tam tersi ellerinizi sürekli göğüslerinizin altında şu şekilde, adı ne bunun? Kilitleyerek oturuyor olabilirsiniz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti öğrencileri ve vatandaşları olarak bizim zamanımızda biz zaten öğretmenleri uslu puslu beklememiz için şu şekilde yapmamız istenirdi. Zaten burası çok aslında bir yandan muhteşem. Çünkü solar plexus denen, üçüncü manyetik alan denen bütün midenin olduğu hatta bütün korkuların da e, ortaya çıktığı bölgede, öfke kontrolünün yapıldığı bölgede zaten bir blokaj yapılıyor, bir kapanma yapılıyor. O bağlamda çok iyi. Ama dikkat edin, e, kalp problemi yaşama olasılığı kişilerde e, böyle durma alışkanlığı olabilir. Sırtında problem yaşayan kişilerde de böyle durma alışkanlığı olabilir. Ve bu durma alışkanlığınız sizin aslında hayatta gereksiz yük taşıdığınızın, gereksiz e, sizin üstünüze vazife olmayan işleri de üstlendiğinizin, omuzlarınızın da öne gelmesine sebebiyet vermiş olabilir. Diyelim ki oturuyorsunuz ya da yürüyorsunuz, bakıyorsunuz bir tane ayağınız sağa doğru gidiyor. Yani sağ ayağınız daha sağda dışarıda, sol ayağınız yerinde. Yani bir tanesi dik bakıyor, bir tanesi sağa doğru dışarıya doğru bakıyor. Dışarıya doğru baktığınız ayak, ayağınız, bacağınız muhtemelen daha uzun, eklemsel e, farktan kaynaklanan daha uzun olan bacağınız ve dolayısıyla kalçadaki kas yapısında da orada bir deformasyon var. Ve aynı zamanda bu sizin sağ taraf eril enerji dedik, harekete geçebilme yeteneği dedik, iş dedik, kariyer dedik. E, oralara baktığınızda Eril enerjide, ilişkilerde, kariyerde, işte sıkıntı, sarsak tam doğru kelime değil ama kafayı toparlayamama, hedefe kitlenememe halinizi veriyor olabilir. Ya da iki ayağınız birden dışarıyadır. Genellikle konsantrasyon problemi yaşıyor olabilirsiniz. Örnekleri e, onlarca, yüzlerce çoğaltabilirim. Gece yatağında cenin pozisyonunda yatıyor olabilirsiniz. Cenin pozisyonunda yatmak aslında e, en koruyucu, en muhteşem yuva olan ana rahmine tekrar dönme ihtiyacını gösterir. Yüzü koyun yatabilirsiniz. Yüzü koyun yatanlar genellikle günde on on bir saat uyku uyumayı tercih edebilirler. İhtiyaç hissedebilirler ve kök çakradaki aslında dengesiz çalışmadan kaynaklanır ve kaçma, aidiyet hissinde bir sıkıntıdan kaynaklanıyor olabilir. Benim tavsiye ettiğim her zamanki gibi sırt üstü yatarak, koltuk altlarını açarak, otomatikman e, buradan bütün enerji akışı bedende manyetik alanların doğru temizlenmesi, doğru akışını sağlanmasını yapılarak, omurgaya en az yük binerek, solar plexus ve kalp tamamen açıkta olacak. Hani Allah'ım sana teslimim. Ufak bebekler gibi anneler genelde şey yaparlar. Ufak çocuklarına baktıklarında işte uyuyor, gider uyur mu bakıyor, bakıyor ki ne zaman böyle eller açık teslim pozisyonunda yatıyor. Aman tamam iyi sağlıklı deyip tekrar işlerine güçlerine dönerler. Sırt üstü yatış. Sırt üstü yatış muhteşem bir yatıştır. Sırt üstü yatışta bütün enerjiler maksimumda döner. Omurgaya en az yük biner ve çok hızlı bir dengelenme, çok hızlı bir iyileşme hale gelir. O kadar güzel bir haldir ki e, hatta bazı büyükler bunlar evliya yatışı, eren yatışı derlerler. O korkudan yatmak istemeyenler olabilir. Fakat en azından dinlenme zamanlarınızda hani güneşlenirsiniz de güneşlerken her tarafınızı açarsınız, böyle rahat bütün güneşin enerjisi üzerinize aksın diye. Onun gibi yatış ya da dinlenme pozisyonu kullanmanızı tavsiye edeceğim. Hayattaki akış ve teslimiyette, burada tevekkül etmekte, sizin tekamül yolculuğunuzda, planınızdaki karşınıza olan gelen olaylarda akışınızı kolaylaştıracaktır. En azından her gün olmasa, her gece uykuda olmasa bile bu şekilde yatış teslim olan kişilerde genellikle oluyor. Sırt ağrısı olanlara da on numara, bel problemi olanlara da on numara. Dolayısıyla hani bu yatış çok güzel bir yatış. Sağ yatışta ve sola yatışta gene hangi tarafa yatıyorsanız o tarafın enerjisine bir blokaj yaratıyor, oluşturuyor olabilirsiniz. Sağ yatışta genelde eril enerjide babayla, işle, kariyerle problemi olan, kocasıyla problemi olan kişiler sağ yatışı tercih ediyor olabilirler. Tekrar sol tarafa yatıştaysa gene sol yatışlarda e, bu sefer dişil enerjiyle, annesiyle, kayınvalidesiyle, kızıyla, kendisiyle problem yaşayan, geçmişe takıntılı, daha ufalmak, geçmişte kalmak isteyen, hala oradaki anılarla yaşamak isteyen kişiler sol tarafa yatılıyor, yatmak istiyor olabilir. Bizim istediğimizse her zaman akışta, teslimiyette, keyifle, huzurla, mutlulukla, Akarak harekette oluyor olmak. Mesela mesela bağdaş kurmak. Bağdaş kurmak normalde çok güzel oturuşlardan bir tanesi. Çünkü tam kuyruk sokumu sakrum topraklama, merkezleme halinde. Fakat bunun da sürekli oturulmasında burada da e, aslında e, göksel bağlantının daha yüksek, yersel, yani toprak ana, yeryüzü burası, burası. Çünkü biz hani yerle gök arasındayız ya, yerle gök arasında dengede olmak istiyoruz. Ne gökte yaşamak istiyoruz, ne yerde yaşamak istiyoruz. Dengede yaşamak istiyoruz. Sürekli bağdaş kuruluyor olması da sizin aidiyet duygusuyla, toprak ana bağlantısıyla ilgili eksiklik yaşama olasılığı oluşturabilir sizde. Ya da bazılarımız şunu yapıyor. Tek ayağını otururken tek ayağını kalçasının altına alarak oturuyor. Tek ayağını, hangi tek ayağınızı kalçanızın altına alarak oturuyorsanız o aldığınız ayak normalde hani daha koyacak bir yer bulamadığınız için, altını çizerek söylüyorum. Hangi ayağınızı bacağınızın altına, kalçanızın altına alıyorsanız aynı bacak bacak üstüne atmak gibi o bacak genellikle daha uzundur. Eklemler yerinden oynama hali vardır. Ve onu rahat ettirebilmek için kalçanızın altına alırsınız. Ve kalçanızın altına aldığınız bacak, diyelim ki sağ bacak. Sağ bacağınız eril enerjiyi temsil ediyor dedik. Harekete geçmeyi, geleceği temsil ediyor dedik. Gelecekle ilgili olan durumlarda karar mekanizmasında harekete geçme yeteneğinizde eksiklik olduğunu gösterebilir. İdeali her iki bacağında, her iki ayağında yere sağlam ve dengede basıyor olmasıdır. Sağlam ve dengede basıldığında O ve dik durulduğunda, kafatasımız da zaten karşıda olduğunda yerle gök arasında, yani aslında Rahman'la Rahim arasındaki dengeyi sağlamış olabiliriz. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere diyorum. Aşkla kalın.